Olabilir mi? Belki bir anda her yerde olma arzusu bulgur pilavında olabilir belki. Var mı? Arkadaşlar çok üzerinde duruyorum gibi gözüküyor ama insanın şu yapısı başlı başına ahiretten geldiğini gösteriyor. İnsan buralı değil. Niye? Donanımı hiç burayla alakası yok. Çevresiyle hiç alakası yok. Suya benzemez insan, öyle mi? Ağaca benzemez insan. Sığıra benzemez insan. Yıldıza benzemez insan. Kayalara benzemez, toprağa benzemez. Ne söyleyin ya, balığa benzemez, hiçbir şeye benzemez. Masaya benzemez, kaleme benzemez. Yani ruhsal yapısı hiçbir şeye benzemiyor. Eti belki sığıra benziyor. Ruhsal yapısı hiçbirisine benzemiyor. Geçmişte alakadar, gelecekte de alakadar. İnsanın fıtratında bekaya karşı gayet şiddetli bir de aşk seviyesinde beka var. Tamam. Hatta her sevdiği şeyde kuvve-i vahime cihetiyle bir nevi beka tevehhüm eder, sonra sever. Yoksa sevemez. Yani mesela bir şey seviyor musunuz? Eğer ona boya atmasan, beka boyası, sevemezsin. Mümkün değil. Onu beka gibi görüyor. Kuvve-i vahime deniliyor. Kuvve-i vahime, yani fani beka gibi gösteriyor. Tersini de yapıyor bu. Baki fani gösterebiliyor. Mesela dini şeyler. Ya tamam ya işte. Din işte ya, namaz ya. Tamam sohbet canım, risale canım, Kur'an yani. Kuvve-i vahime yapıyor bunu. Ama her sevdiğin bir şeyi unutmayın. Bardak mı seviyorsun? Araba mı seviyorsun? Para mı seviyorsun? Hatununu mu seviyorsun? Beka boyası vurmadan sevemez insan. Böyle bakıyor, beka gibi görüyor. Bunu yapan kuvve-i vahimedir. Ama iyi ki var. O olmasa hiçbir şey sevemezdin. Ev yapamazsın, ağaç dikemezsin. Ha ölüyor, ağaç dikiyor. Kuvve-i vahime yaşayacakmış gibi gösteriyor onu. Acayip bir şey yani. Ne vakit zevalini düşünse veya görse derinden derine feryat eder. Bütün fıraklardan gelen feryatlar aşk bekadan gelen ağlamaların tercümanlarıdır. Yani ne vakit bu ölecek, kanserdir, ihtiyardır veya söndü, soluyor. Hemen acayip oluyoruz. Şu anda var ya leylim leylim yaşıyoruz hepimiz. Ben de dahil, hiç endişeniz olmasın. Ay ben de sizin gibiyim. Ne vakit kanser gelse, ne vakit bir kalp krizi geçirsen, Tamam. Hiçbir şey sana yardım etmiyor. Zor durumda kalınca sana ne yardım ediyorsa senin ana sermayen o. Ya. Ben bunları yaşadım. Bir parçasını anlatayım. Bana çaprazlama bir tuzağa düştüm. Doğuda. Köyde söylüyorum. Yukarı Kara Fakıhlı köy. Yukarı Kara Fakıhlı köy Hassa'da. Son. Hiç kim imamın hiç kimsenin gitmediği bir yer. Suriye ile Türkiye arasındaki PKK'nın ve o köyden beslendiği bir köy. O Suriye'den geçiyor. Yani oradan geçit oradan oluyor. Böyle tepe. Bir vesileyle oranın muhtarı bir yerde, ben bilmiyordum. Ben de dükkana gitmiştim. Ağladı yani. Senelerden beri hiçbir imam gelmemiş. Köyde öyle cahil ki zivane. Zivane olmuş. Tuvalet bile yok. Affedersiniz, oturuyorlar. Kadınlar da eteğini kapattığı için bir kenarda tuvaleti böyle yapıyorlar. Tuvalet yok. Evde tuvalet yok. Yok ya. Şaşıracaksınız. Dışarıya çıkıyor. Oturuyorlar. Zaten kapalı gibi oluyor. Acayip garayip bir yer. Ben böyle bir ömrümde görmedim. Bir şey anlatacağım. Ya ben bir vesileyle bulunurken kanıma dokundu. Dedim ki sen ne yapıyorsun orada, ben muhtarım. Tamam dedim, bu sene ben dedim oranın Ramazan hocası benim. Öyle mi ya, sen hoca mısın? Dedim ya sana. Ama biraz önce anlattığımı da nazar alıyor musun? Tabii benim konuştuğum üslup kullanmıyor tabii. Tamam. Ama hiç endişe etme. Canım canım gibi olacak dedi. Böyle mert adamlar, yiğit adamlar. Her şeyimle senin arkandayım dedi. Benim canımı almadan kimse sana dokunamaz vesaire. Neyse anlaştık. Fî Allah için bir şey anlatacağım. Bak size ne yardım ediyor. Her gün orada teraviye gidiyorum. Vaaz ediyorum. Teraviye gidiyorum. Ayakta mihrapta kalkarak namaz gösteriyorum. O kadar cahil bir akılmış. O kadar acayip ki abdesti anlatıyorum. Yani lisan dersi bile yapamıyorum. Fıkıh anlatıyorum. Kadınlara biraz erken gidiyorum. Özel dersler yapıyorum. Fıkıh dersi yapıyorum. Ondan sonra tabii daha döne döne çıkıyorum. Bir gün son zamanlar ayın Şekerpınar diye bir çeşme var. Hepsini tek tek söylüyor. Dağdan döne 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 indim. Akşam namazı olunca zaten kapanıyor. Doğuya en 90, 96 veya 97 en cafcaflı dönem. Ergenekon'da zirve olduğu dönem.
Saat 11.30 veya 12.30 bilmiyorum. Su dolduruyorum bidona. Baktım iki kişi geliyor. Hafif bir lamba var sokak. Ben bir baktım iki kişi orada. Su dolduruyorum. Buraya da baktım tam iki kişi. Arkama hiç bakamıyorum zaten. Bidonu bırakıp arabaya koşup gitmeye şansım yok. Böyle. O anda tamam bitti. Çaprazlamaya geldi. Geliyorlar ama. İkisi bakıyorum. Geliyor. Geliyor. Tamam. Böyle yapabileceğim bidonu bir tanesine çaksak. Yani bu anı anlatmak için anlattım bu kadar bilgiyi size. Vallahi Muhammed, billahi böyle tamam. Geliyoruz ya Resulallah. Ustad tamam bitti. Yani o anı yemin ederim şu Bremen Hafen'i satsanız hiçbir şeyin değerinin olmadığı, her şeyin yok olduğu an. Birkaç defa böyle olay geçirdim. Dolduruyor. Geldi, geldi ama o anda neler yaşıyorum? Bütün hizmetler geliyor. Allah adına yaptığın için köye Allah hakim. Yalnız Allah diyorum. Allah'a odaklandım. Hiçbir şey düşünmüyorum. O anda nasıl bir şeyse yani bir nokta Allah tak kilitledim mi? Kilitlendi zaten. Hiçbir şey yok. Su doluyormuş dolmuyor. Hiç kimse hatırlamıyorum ki. Allah. O anı anlatmak için anlatıyorum. Her şey sıfır. Tamam. Ne korku var ne ümit. Korku da yok. Vücut bloku olmuş. Vücudu beyin bloku etmiş. O an bütün kainat senin olsa hiçbir değeri yok. İman. Korku da yok, şey de yok. Yalnız tatlı bir sıcaklık var. Sanki kulağıma hiç endişe etme. Böyle, hiç böyle. Yani tedirginlik var ama galip mana rahat ol. Kulağına sanki birisi üflüyor. Devamlı üflüyor. Rahat ol, rahat ol, rahat ol, rahat ol, rahat ol. Böyle. Ben size kardeşimsiniz. Duygularımı paylaşıyorum. Rabbimin bana ilk. O anda bu iman, bu dersler olmasa kim bana yardım edecek? Tam baktım ışık oradan ya, adam geldi geldi gölgesi. Yani bir adım ve iki adım kala orada tam duracak gibi. Hiç ben kıpırdamıyorum. Burada baktım biraz ileride. İki kişi teke düştü. Ötekisi nereye gitti bilmiyorum. Arkaya bakamıyor mu? Burada iki kişi. Tam iki adım kala Vın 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 bir ekip. Bu geliyor. Bunlar bir şey konuştular falan. Anlamadım. Hemen geldi. Ben böyle kaldım. Pat bizim hemen yana durdu. Bir baktım ekip. Baktım hiç kimse yok. İçinden tek bir adam çıktı. Döndü bana. Kaldım böyle ayakta. Onu görünce çat bir hareketle doğru arabaya atladım. Arabaya atladım ama çalıştıramadım. Atladım, geldi ekip. Aynı şöyle dedi. Selamünaleyküm Hasan Hoca. Polis. Ali, insan mı kim bilmiyorum. Bak. Aleykümselam. Bu saatte kardeşim senin burada ne işin var?
Melek olmasın abi.
Bak şimdi bilmiyorum Hızır mıdır nedir? Senin bu saatte ne işin var? Dedim ya işte beni tanıdığına göre nereden geldiğimi de biliyorsun dedim. Ama bu saatte olmaman lazım. Varsan da böyle grupla çıkman lazım. Durdum. Hiç endişe etme dedi. Senin için geldim dedi. Beni nereden tanıyorsun dedim. O zaman CD yok. CD yok yani. Teyp kasetleri var. Sesli CD var da görüntülü yok. Ben senin derslerini dedi birkaç tane kaset dinledim dedi. Kaset. Kaset dinledim. Ben dedi tamam da kaset dinledin de şimdi kafan. Ya öyle mi ya dedim, rahatladım. Hadi ben seni takip ediyorum. Devam et yoluna. Bidon bidon bıraktık. Bastık gittik. Sonra gittim dershanede beni bekliyorlar. Oturduk. Yorum yapıyorlar. Diyor ki abi ses kasetinden senin simanı bilemez. Hasan Hoca olduğunu nereden bilecek sesten? Bu bir. O anda, tam o anda kim gelecek? Polis olsa aptal mı bu riski göze alsın çatışmayı?
Tek bir de gelecek.
Tek bir de. İki tane değil. Peki niye anlattın? Ha, hayatımız böyle birkaç tane şey var. Geçmiş. O zaman bize ait değil. Zaten bitmiş. Tamam. Onun için takdir, tenkit beni şimdi almıyor. Zaten bitirmişiz hayat. Allah fazlalıktan vermiş. Tamam. Şimdi anlatacağım. Birincisi bu değil. O anda imandan başka, bu okuduklarından başka hiçbir şey yardıma gelmiyor. Ölüm anı. Ne servet, ne araba, ne dost. Ne olur nasıl anlatsam? Keşke o yarılsa da o duygu hepinize Allah hissettirse ama çekmeden. Yani şu an duygu. Tamam, rahat ol, rahat ol, rahat ol, rahat ol, rahat ol.
Sıfır, hiçbir şey. Ne korku var ne şey var. Tatlı bir ümit var. Tatlı ama galip. Allah. Allah adını var ya, angaryasını çekiyorum. Niye sen köye gittin suda? Allah, padişahın angaryasını çekiyorum. Allah'ın angaryasını çekiyorum ben. Benim işim ubudiyet. Beni beslemek, sevk etmek onun işi. Ben angarya çekiyorum, vazife yapmıyorum. Angaryasını çekiyorum padişahın. Ha, onun ismiyle dolaştığım için de umurumda da değil. Şimdi konuşuyorum da masada. Ama Rabbim biliyor. O anı ben yalan deyip demediğimi biliyor. O anda sıfır böyle. O anda hiçbir şey size yardım edemez. Ancak iman. Bu anı, anlattığım anı belki yaşamayacaksınız ama bu cinsten yaşayacaksınız kesin. Ölüm anı yaşayacaksınız. Ölüm anını yaşayacaksınız. Ben de yaşadım, yaşayacağım da. Ölüm herkes yaşayacak. O anda imandan başka hiçbir şey yardım edemiyor. Yok. Nasıl bir şey? Yani ben kullanayım bu malzemeyi neredeydi? 3. lema, 5. lema falan. Öyle bir şey yok. Duruyorsun, hiç karışmıyorsun. Artık hep onlar devrede. Okudukların canlı ve ruhlu. Rahat ol. Rahat ol. Endişe etme. Her şey kontrol altında. Telaş yapmaya gerek yok. Kulağına üfürüyor. Vallahi üfürüyor. İmandan başka hiçbir şey.